Domates.
Diyeceğim bir şey var.
Ama domates gel.
Bence...
Aa, domates. Kesin domates.
Hayır.
Domates. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz Henna?
Bir gün arkadaşlar benim tatmadığım şeyleri yiyeceğim ve tattığım şeyleri de yiyeceğim.
Evet, bugün Henna ile tatma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Henna gözlerini şu yukarıdaki bandanayla kapatacak. Sonra ben de tabağın içine bir şeyler koyacağım.
Aynen.
Ee, aynen.
Hem tattığım hem de tatmadığım.
Henna bunları bilirse yani her bildiğine yüz lira para kazanacak. <laughs> Aynen.
Oh my god.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, başlıyoruz o zaman. Evet, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Henna'nın gözünü kapattım ve önüne bir şey koydum. Henna şimdi onu bilecek.
Anne nerede?
Orada.
Bu ne lan? Şu an çok değil. Salatalık.
<laughs> Hayır, ne alaka?
Onun bir kere tadına yapmıştım da. Ay ay ay. Ay, ay bu ne? Şu an gözüm çok bağlı ya. Çok stresliyim. Çok kadar aldım. Nerede sen?
Burada. Devam et. Ye. Anlamıyor musun hala yediğin halde?
Anladım.
Ne?
Peynir.
Evet, peynir. Bravo. Henna bunu bildi arkadaşlar.
Ay iğrenç.
Şimdi <laughs> peyniri alacağım. Evet, tabağı sen bana şuradan uzat istersen. Uzat.
Nerede?
Ben tabağı alayım. Tabağın içine diğer malzemeyi koyacağım şimdi arkadaşlar.
Domates olmasın ha. Çok korkuyorum.
Tamam, tabak önünde.
Tatlı bir şey mi?
Yani evet.
Yani mı?
Hı hı.
Bir dakika. Domates.
Hayır. <laughs> Evet.
Elma.
Nasıl bildin yemeden?
Çünkü burada elmanın şeyi var ya.
Ha, kabuğundan bildin. Tamam, ver onu.
Burada.
Tamam, yeme.
Tamam.
Ver. Koy tabağın içine. Tamam. Şimdi sıradakini koyuyoruz.
Elmayı severiz. <laughs>
Bu Henna'nın en sevdiği şey.
Tatlı bir şey mi?
Hı hı.
<laughs> Tatlı.
Hı hı.
Bu ne lan?
Kokla önce istersen.
Çikolata!
Evet, bunu da bildim, bravo. <laughs> Tamam.
Anne bunu sana vermem.
Ver bunu sen bana bana.
Sütlü de mi?
Evet, sütlü çikolata. Şimdi sırada asla bilemeyeceğim bir şey var.
Ama domates geliyor kesin.
Bence bence bilemeyeceksin.
Kesin domates.
Hatta bundan bir tane koyacağım. Çünkü iki üç tane koyarsam bilebilirsin diye düşünüyorum.
Ay!
Böyle bıraktım.
Dur bunu bitireyim.
Çok kolay anne.
Ne?
Hayır.
Arkadaşlar bundan önce Henna hiç yemedi biliyor musunuz?
Bir tane daha ver, koklamam gerekiyor.
<laughs> Hemen veriyorum.
Bu ne? <laughs>
İçinde içinde.
Bu beyaz olan şey değil mi?
Ne?
Anne beyaz olan çerez değil mi?
Beyazı değil bu. Ne yani, adı ne?
Adını unuttum.
Bir tane daha ye, belki anlarsın.
Adını unuttum, biliyorum ben bunu.
Neyle yapılıyor? Neye benziyor?
Yuvarlak topa benziyor. Şuralarında böyle şeyler var.
Hı hı.
Anne vallahi adını unuttum.
Tamam o zaman bunu
Adını unuttum diyorum.
leblebi.
Ya vallahi adını unuttum ya.
Tamam. Şimdi değiştiriyorum bunu.
Anne sayılır lütfen.
Sayılır tamam.
Adını unuttum lan ben.
Çok bir şey koyacağım şimdi.
Kesin tatmadım. Ne bu?
Bilmem.
Tatmadım mı?
Tadına bakmak zorundasın her türlü.
Tatmadım mı?
Tatmadın bence daha önce.
Domates. Aa, domates.
<laughs> Hayır, domates değil. <laughs> Hayır. Tatmak zorundasın. Henna bundan önce hiç tatmadı. Gerçekten hiç tatmadı arkadaşlar. Hatta
Anne çok korkuyorum.
korkmana gerek yok.
Limon.
Tadına bakmak zorundasın ama.
Anne limon.
Tadına bakmak zorundasın.
Limon.
Tamam, bir kere dilinle bakmak zorundasın. Güzel mi?
Al şunu ya.
Dur içinden bunu alayım.
Ekşi.
Şimdi sırada bir şey kaldı mı ya? Aa, bir tane bir şeyimiz kalmış.
Ne var?
Bunu koydum mu ben daha önce bilmiyorum ama.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Kesin domates.
Hayır.
Domates.
Görüyor musun yoksa?
Yu.
Tamam ye o zaman.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Anne domatesi bana yediremezsin. Kokusunu almam gerekiyor.
Tadına bakmak zorundasın. Maalesef. Isıracaksın hatta.
Anne domates.
Hmm. Tamam. Domates evet ama tadına bakmalısın.
Oh my god arkadaşlar nerede annem bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Bana hiçbir inşallah bir şey
Yedin mi? Hadi. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Henna domatesi hiç sevmiyor. Gerçekten hiç sevmiyor. Şimdi o zaman şu bu tabağımızı böylece vereceğim Henna'ya ve çünkü o tabağı birazcık tükürdü.
Ne yapayım?
Ona bakacaksın. Hı hı. O değil.
Leblebi bu.
Hayır o değil. Hı hı. O.
Hangisi?
O.
Hmm.
Hı hı. Sadece o kalmıştı zaten.
Salatalık.
Hayır.
İçine salatalık kesin koydum ama. İnşallah değildir.
Bir tadına bak istersen.
Yandım.
Ye hadi.
Arkadaşlar.
Aa, gözünü gördük. Göz mü o? Yok, göz değilmiş. <laughs>
Nerede?
Buradayım. Hadi sen ye onu, tadına bak.
Anne sal. <laughs> Salatalık bu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar
Evet, bizim için ye. Harikasın. Henna bunların tadını hiç bilmiyordu arkadaşlar. Şimdi az çok öğreniyor. O kadar kötü değil be. Ben o tuz ekeleyip hep yiyorum. Tamam, yeme Henna. Açabilirsin gözlerini.
ha, bir saattir kapalı gözüm.
<laughs> Bunların hepsinin tadına baktın. Çikolatayı bitirdin sadece. Ne kadar para kazandın Henna?
<laughs>
Gel bunu biz malzeme başı elli liraya düşelim.
Ama hepsini yedim.
yüz lira dedik ya. Tamam. İşte yüz lira dedik ya biz hani. Her bildiğine yüz lira, ben bu kadar bileceğini tahmin etmemiştim.
Hı.
O yüzden elli liraya düşelim. Çünkü benim o kadar param yok. <laughs> Olur mu? Bak elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, e, üç yüz. Aynen. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli.
Kameraya bak ve görünüyor mu?
Evet gözüküyorsun. Kabul ediyor musun?
Neyi?
üç yüz lirayı.
Hepsini mi?
Hepsi için üç yüz lirayı kabul ediyor musun?
Başka var mı?
Başka param yok.
üç yüz.
Tamam. üç yüz. Arkadaşlar biz bugün böyle bir video çektik. Henna çok eğlendi. Hem tadına daha önce hiç bakmadığı şeylerin de tadına bakmış oldu. Bu videomuzun da sonuna geldik böylece.
Leblebi güzelmiş.
Bir şey diyor musun Henna?
Diyorum, diyorum da bir şey.
Hı.
Annem çok en fazla tatmadığım şeyleri koymuş.
Evet.
Hadi o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal Henna.
Hoşçakalın.